Sayın Barut.
Sayın Başkan, Türkiye İstatistik Kurumu Eylül ayı enflasyon verilerine göre Eylül'de tüketici enflasyonu yüzde sıfır nokta doksan yedi oldu. on iki aylık enflasyon ise yüzde on bir nokta yetmiş beş olarak gerçekleşti. Dövizdeki fahiş artışla son iki ayda Türk lirası yüzde on bir nokta altı değer kaybetmesine rağmen tüketici fiyatlarındaki artış yüzde birin altında kaldı. Bilimsel yollarla gerçekleri araştırıp halka doğruları açıklaması gereken TÜİK, hükümetin algı operasyonlarına alet olmasın. Hükümet bir an önce on bir milyona yaklaşan işsize, ürettiğinden kazanamayan çiftçimize, borcunu ödemeyip siftahsız kapatan esnafa, yoksul halkımıza çözüm üretmelidir. Açlık sınırının iki bin dört yüz kırk sekiz lira olduğu ülkemizde yaklaşık iki milyon emekçi günlük otuz dokuz lirayla yaşama tutunmaya çalışıyor. Saraylarda yaşayanlar garip gureba aldatmacasına son vermeli. Bu yangın artık söndürülmelidir. Üretim ve üreteni esas alın, çözüm projelerimizle yapamadıklarını yapacağız.